Arkadaşlar, bugün sizinle Klan Savaşı ligimizi yapacağız. Yine bir savaş hakkımız var. Kolay bir rakip gelmiş. Kolay bir rakip gelmiş. Şimdi eksik olan askerimizi şuradan takviye hemen yapalım. Kahramanlarımızı güçlendirmeye gerek yok ama ordumuzu güçlendirelim. Hangi sıradayız? 5. sıra. Şu an klan kalesi de boş zaten rakibin. Yani çok zorlanacağımız bir konu yok. Şurada aldığım zaman dalıyorum. Şu ön tarafı bir temizleyelim. Büyülerimiz yokmuş ya. Ben fazladan hiç büyü basmamış. Neyse, şuradaki askerlerle yapacağız yani. Eksik büyüler. Hiç büyü kullanmadan aldık. Sizinle ikinci köyümüzde, hatta üçüncü köyümde bir klan savaşı yapacağım. Şimdi elimizdeki askerler bunlar. Orduyu bir güçlendirelim. Kahramanları güçlendirmeye gerek yok. Şuradan bir takviye yapalım. Kaçıncı sıradayız? 9. sıradayız. Diğer iki savaşta büyüm yoktu. Unuttum yani almayı. Fark etmemiş video çekerken de. Klan kalesi de boş. Şuradan yine aynı şekilde hiç taktik yapmadan dalacağım.
Şöyle saçma bir şey yapacağım. Keşke duvar kırıcı da alsaydım. Oradan ne olurdu? Yani şimdi durduralım. Buradan bir okçuyu patlatalım. Valkürlerini aldıktan sonra her şey bitebilir. Ya şurada bir duvarda zorlandık. Onu kıramadığımızdan dolayı sıkıntı çektik. Ordu da dağıldı. Dağılınca da tabi sıkıntı oldu. Evet, herkese kolay gelsin.